Bunlar da bugünün ganimetleri. Günaydın bu arada arkadaşlar. Ben ancak kalkabildim. Uyku hapı içiyorum. Saat 6'da 7'de uyuyabiliyorum. Gündüz sabaha kadar uyuyamıyorum. Uyku hapı içtiğim halde. Taş gibi hepsi. Ellerime yağ sürdüm. O yüzden <laughs> tutamıyorum. Ve inanamayacaksınız. Bilmiyorum yani yazın mandalina mı oluyor? Ben kayısı sandım. Mandalinaymış. Sıkılır aslında ya. Bunlar pek yenilecek gibi değil. Ama meyve sıkacağı vardı bir tane benim şöyle evde eskiden sıkılanlardan. Limon sıkacağı pardon. Onu da sıkıyorum. <laughs> Anneme sıkarım olmadı. Olsun şükür. Ben de kendime argan yağı neydi? Şu yap yap sarı kantaron yağıyla yağını karıştırıyorum, sürüyorum biraz. Bugün gidip kortizonlu iğne alacağım. Onu kreme karıştırıp ellerime, o iyi geldi bayağı da. Onu da bırakmaman lazım. Direkt kuruyor parmaklarım tırnaklarımın arasına kadar. Neyse hadi bismillah yeni güne başlayalım.